Radyo Tülesi'niz Modern Sabahlar devam ediyor sevgili dinleyiciler. Birazdan Küçük Mübaşir'in yeni macerasıyla karşınızda olacağız. Ama her zaman olduğu gibi Küçük Mübaşir'in zaman zaman içine düştüğü zor durumlardan biriyle karşılaşacağız bu haftaki bölümümüzde yine. Ve bu haftaki bölümümüzde Küçük Mübaşir'i kurtarmak için söylemeniz gereken e, anahtar cümle: Küçük Mübaşir kırmızı feneri numaratörü tut.
Kırmızı feneri.
Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ee, numaratör.
Onu bir daha tekrar edelim de çünkü yanlış anlaşılma olmasın.
Numer Numeratör bir de her zaman kullanılan bir kelime olmadığı için bir kere de söylenecek ya,
Tabii.
Evet.
dinleyicilerimiz çok önemli.
Onu söyleyemezlerse hani dinleyicilerimiz onu pratiğinde yapsınlar.
Pratiğini yapsınlar ki
Numeratör, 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 numeratör.
telefonda nume, nume, numara olmasın. Yani.
Telefonumuz iki yüz on otuz otuz. Küçük Mübaşir zor durumdayken, genelde zor durumda ölüme çok yaklaştığı anlarda elinde telefon oluyor, yılan oynamaya başlıyor. İşte o anda Küçük Mübaşir kırmızı feneri numaratöre tutun diyerek, tut diyerek ve telefonu çat diye yüzüne kapatarak Küçük Mübaşir'in zor durumdan kurtulmasını ve maceranın bambaşka bir hal almasını dinleme şansınız olacak. Hazırsanız yeni bölümüyle Küçük Mübaşir'in dinleyicilerimizin karşısına çıkalım bir kez daha.
Son, iki, üç, dört.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki Küçük Mübaşir şir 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 şirinlik muskası, Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu, Küçük Mübaşir şir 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 şirretleşir bazen. Şakalar yapar.
Ay.
Hakim Huxtable amca, ciğerlerinden boru gibi ses geliyor.
Ay küçük mübaşir. Dökülüyorum, dökülüyorum her tarafım.
Biliyorum Hakim Huxtable amca.
Ah, var mı dava, var mı?
Davaları iptal ettim bugün.
E, iptal etme, hepsine otomatik idam ver.
E onu işte artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunu bir ekran devre. Hadi gel biz lafımı dinle, bir sağlık ocağına gidelim. Bir doktora görünelim.
Sa
Bu hizmet çok güzel bir hizmet.
Sağlık ocağına mı gideceğiz, aile hekimine mi?
Aile hekimine.
Ay, aile hekimi neyse, bir gidelim, aile hekimimiz kimmiş?
Doktor Jefferson diyorlar.
Ah. Ay, Doktor Jefferson'ın yeri burası.
Hadi bu ne, ne kadar
Oha, bu ne?
Lütfen sıraya girelim arkadaşlar.
kalabalık burası.
Sıraya mı diyor?
Hakim Huxtable amca.
Oha lan burada.
Sen yorgunsun. Şurada şu teyzenin yanına otur.
Hanımefendi biraz kaykılır mısınız?
Gel kardeş gel.
Maşallah, hastayım, kusura bakmayın ama. Hanımefendi bacaklarınız da eh, çok hoşmuş, bunu da söyle.
Gel. Gel kardeş. Geçmiş olsun kardeş, gel yanıma otur.
Ah.
Teyzeciğim, ee, sıraya nasıl giriyoruz? Biz Jefferson'a gideceğiz.
Çocuklar gidin şuradan, numaratör var ileride sağ tarafta. Oradan numara alın hadi küçük.
Numaratör mü? Fakat ben daha önce hiç numaratör kullanmadım ki. Teyzeciğim, numaratör kullanmak zor mudur acaba?
Çocuğum bak orada düğme var, o düğmeye basıyor. Hastalık için mi geldiniz?
Aa, hastalık için ha ben ha benim için.
Hastalık için mi? Daha önce gelmiş miydiniz?
Yok gelmedik.
O zaman orada ilk kez geliyorum düğmesine bas. Bir numara verecek.
Evet.
Al gel, koş hadi.
Hakim Aksım amca, sen burada otur, ben fırlayıp numaratörden numarayı alıp geliyorum.
Hadi aslanım hadi koçum bir kap gel. Ay.
Ay o öyledir, bir şey yoktur. Jefferson çok iyidir. Doktor Jefferson çok iyi. Benim ayağımda öt çıktı. Zamanında hemen geçirdi.
Ödü de geçirdi diyorsunuz hanımefendi.
Ama bir tek burada işte bu kalabalık var. Aile hekimi bu, bu kalabalık var. Hah, çocuğunuz geliyor, çocuğunuz.
Hakim Aksım amca, yüz yirmi dört numara.
yüz yirmi dört mü?
Buradan takip edeceğiz.
Oha, yüz yirmi dört mü?
Şu anda kırk üçte. Şimdi bak, şimdi.
Ay ay. Hay anne, anneler günü. Bu ne ya?
Hakim Huxtable amca, canımız sıkıldıysa istersen pencereden bakalım, Michigan'ın meşhur atları geçiyor.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. yüz yirmi dört mü verdi evladım?
Evet teyzeciğim.
Yahu bu görevliler içeriden, ben de saat yedide geldim. Normalde benim üç numara olmam lazım. kırk dört numaraya geldim ben de. Görevliler içeriden kendi tanıdıkları için numaratörden numara alıyorlar ve ondan sonra sıraya giren beyefendi, yoksa normalde sizin altmış falan olması lazım yani.
Ha.
Teyzeciğim, burada numaratör sisteminde gidiyorsun, numaranı alıyorsun öyle. İstersen git dolaş, orada takip ediyorsun. Bak ekrandan takip edeceksin. Numaratörün güzelliği bu Hakim Aksım amca. Sen buradan bakacaksın bak. Tin diyor, orada numara değişiyor. Orada takip edeceksin.
Ay.
Aa, siz hakim misiniz?
Ya ben de hakimim evet.
Aa, hangi...
Michigan Adliyesi'nden.
Michigan adı. Benim yeğenim de Harvard'ı tutturdu.
Evet evet.
Ama yapamadı. İkisine gitti Harvard'a, sonra yurt hayatı da zor tabii ki.
Zordur tabii zor.
Dokuzuncu yurtta kalmıştı orada arkadaşlarıyla beraber, sonra geri döndüler. Hep beraber.
Tin. yirmi sekiz oldu. yirmi sekiz oldu numaratör.
yirmi sekiz olmuş ya.
Gebereceğim. Heyecandan gebereceğim.
Evladım o kırk üçtü demin zaten. Nasıl yirmi sekiz oldu?
Nasıl oluyor bu sistem mi değişik?
Oğlum sen geri zekalı mısın çocuğum? İlk kez basıyorum da bak orada.
Dur hakim.
Demek ki şey kartını okutmuş demek ki.
Siz hakim misiniz?
Evet, evet.
Benim yeğenim de Harvard'ı tutturdu. Puanı yetti, sonra yurt hayatı yapamadı, geri döndü.
Yurt hayatı diyorsunuz yapamadı. Zordur tabii. Biz de arka...
Teyzenin geyiğinden içim kıyıldı. Neyse ki şu numaratör eğlencem var. Dur bakalım kaç oldu.
Normalde bu saatlerde sıranın gelmesi lazım. Yalnız bu sağlık ocağının çalışanları içeriden tanıdıklarını alıyor, içeriye sıra girmez.
Tin yirmi dokuz oldu.
Bakın yirmi dokuz oldu diyor çocuk.
Hakim Aksım amca yirmi dokuz oldu. Delireceğim heyecandan.
Bizim kaçtı yavrum?
Bizim yüz yirmi dört.
yüz yirmi dört mü?
Oha!
Öleceğim yavrum, ben dayanamayacağım.
Hakim Aksım amca seni burada kaybetmek istiyorum. İstemiyorum. Lütfen dayan. Benimle kal.
Seni, seninle kalamam yavrum, ha çok fenayım.
Benimle kal. Dayan.
Bana bakın, eğer durumunuz çok acilse
Çok çok acil, dayanamıyorum, duramıyorum.
ıkılama var mı?
Ikılıyor içimden, ıkılama var şey var.
Ikılayın bakayım.
<laughs> Ikılıyor.
Teyzeciğim lütfen. Lütfen sizi daha bir şey yapmadan önce uyarmak istiyorum. Lütfen aldığınız numarayı başkasına vermeyin. Numaratörün yanında bir uyarı vardı. Lütfen sakın bunu teklif etmeyin. Karşınızda Michigan Adliyesi'nden bir hakim duruyor. Lütfen.
Çocuğum benim durumum acil değil. Ama bu adamın durumu acil.
Teyzeciğim numaranızı alamayız. Hayır, numaratör mantığına aykırı.
Yavrum.
Hakim Aksım amca rica edeceğim.
Küçük mübaşir. Bak bakayım ateşim var mı?
Hii, ateşi de mi var?
Yanıyor.
Hanımefendi bir alnımı öper misiniz?
Adam yanıyor.
Bir bakın da ateşim var mı?
Bakayım.
Te- teyze sen çek, ben öperim.
Ah. Ah. Yavrum yapma.
Hakim Aksım amca benim dudaklar etsiz olduğu için öpmem zor oluyor. Bir dakika.
Var mı ateşim, var mı?
Ateşi var bu adamın.
Benim dişime geldi, dur.
Keşke yanımıza bir fitil alaydık.
Çocuklar bu adamın ateşi var.
Yanıyorum.
Teyzeciğim lütfen rica edeceğim.
Yanıyorum, titriyorum.
Bana bak.
Herkese numaratörden kaç gelirse o, lütfen.
Yok mu fitili olan, yok mu? Bir fitil olaydı iyiydi. Bir fitil olsaydı.
Çocuğum bana, bana bak, beni dinle.
Evet şöyle.
Ateşim çok çıktı, bir fitil yok mu doktor?
Sadece hadi sus.
Fitil.
Fitil, <laughs> fitil diye sayıklaması tamamen ateşten.
Ateş.
Şu arkada ebenine var, ebenine.
Ebenine mi? Ebenine mi?
Ebenineye gidin. Ebenineye gidin.
Ebenine mi?
O size gerekli ilacı yapıp verecektir.
Fitil mi?
Hakim Huxtable'ı ebenineye mi götürmeliyim acaba? Ama kendisi modern tıbba inanan bir insan. En iyisi bu kararı ona bırakayım. Hakim Huxtable amca.
Efendim, fitil.
Burada çok sıra beklersiniz. Ebenineye gidin diyorlar.
Ebenineye mi?
He, ebenineye ne dersin?
Ebenineye gideceksek fitil varsa gidelim. Ebenine ise fitil, ebenineye de giderim.
Kim o?
Hakim Max. Konuş yavrum.
Sen konuşma. Ebenine. Pardon, burası ebenine mi?
Ebeninenin yeri, gel çocuğum.
Aa, Kimberley teyze?
Evet, ebenine bendim.
Sen kendi kendine reklamını mı yaptın?
Ee, normalde yasak ya bu tip reklamlar. Ben de gizliden yapıyorum. Numaratörden numaramı alıp hastaymış gibi yapıyorum.
Ve hastalara reklamlarımı yapıyorum.
Evet.
Her gün iki hastaya reklamımı yapsam
Ayda altmış hasta eder.
hiç
Gördüğünüz gibi yüksek ateşe rağmen kafa zehir gibi.
ve kendini tutamıyor. Evet, şimdi şu üzerindekini çıkar bakalım.
Çıkaramam, çok yanıyorum.
Lan çıkar!
Lan deyince akan sular durur benim için.
Arkanı dön.
Ebenine lütfen rica edeceğim.
Dur, kulağımı dayayacağım, bir şey yapmayayım.
Yük.
Öksür. Yeter. Hönkür.
Hınkırsın bir de.
Hınkır. Ikılama var mı?
Ihlama var.
Ikıla bakayım. Hayır, böyle gece... Çocuğum sana soracağım. Bu adam gece yatarken ıh, ıh, ıh
Maalesef.
Var, var.
yapıyor mu?
Koltuğa otururken kalkarken her yerde ıkılaması var.
Ay.
Nasıl yapıyor?
Böyle. Ay.
Diye yapıyor.
Ikılama var demek ki.
Ay.
Hakim Aksım amca duydun mu?
Ay.
Ikılama varmış.
Iklama var.
O zaman geçmiş olsun diyorum.
Ne yapacağız?
Teşhisimi koydum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Teke gribi olmuşsun sen.
Teke gribi mi?
Ay.
Teke gribi olmuşsun.
Ay büyük şey, her taraf vallahi yıkılıyor.
Bana bak çocuk.
Söyle bana kim bu teyze.
Şu mutfak mutfağa git.
Evet.
Orada o adam otu kavanozu var. Onu getir. Bir de onun yanında küçük şey var. Kutu, onu getir. Hadi.
Hemen getiriyorum. Bu mudur?
Evet, o, o getir onu.
Buyur teyzeciğim.
Ha.
İğrenç kokuyor yalnız bunlar.
O kutunun içindeki iğrenç kokuyor.
Ha.
Şimdi o adam otundan bak ıkılama var.
Ha. Ha.
Ad, o adam otundan üç kaşık tatlı kaşığı alıyorsun.
Ay anneciğim.
Bana bak, sana söylüyorum çocuk.
Alıyorum işte.
Ha, o yanındaki
Efekti duymuyor musun?
Anneciğim.
o yanındaki kutuda koyun gözü var.
Ay ana.
Yak.
Ay.
Aç bakayım, duruyor mu?
Evet, duruyor.
Kurtlanmış mı?
Hayır, mis gibi.
İyi. Ku- o koyun gözüyle adam otunu ez.
Evet.
Güzel bir ada çayının içinde bunları erit.
Tamam.
Ez iyice, onu bir içir.
Evet. Ya teyzeciğim, bu koca karı ilaçları zarar vermesin adamı, daha beter yapmasın. Sonuçta modern tıp diye bir şey var.
Koca karı değil oğlum, ebenine ilacı bu. Ne koca karısı?
Hakim Aksım amca sen ne diyorsun? Bak numaramız yaklaşmıştır.
Aldı.
Ben gidip bir numaratöre bakayım istersen.
Eh, yani bunu alternatifte değildi, neydi onun adı? Neydi, ateşten hatırlayamam.
Başka çaren yok çocuk, bu adam kendinde değil. Sen şu koyun gözüyle adam otunu ez, ada çayında kaynat, bir fincan içir.
Ah, sor. Fitil var mıymış fitil?
Ama süzmeyi unutma.
Neden bu küçücük boyumla böylesine büyük kararlar almak zorunda kalıyorum bilmiyorum. Bana babalık yapan Hakim Huxtable'ı yaşama döndürmek için ebeninenin verdiği formülü uygulamak zorundayım. Modern tıbba sırtımı dönmek zorundayım. Ama bu karışımı hazırlayacağım ve Hakim Huxtable'ı Ayağa kaldıracağım. Al Hakim Huxtable amca, iç şunu. Biraz pis kokuyor ama seni ayağa kaldıracağım. İç, tamamını iç. Tamamını iç. Tamamını içmeni istiyorum senin.
Ah, ay.
Ben, sen bunu iç biraz uzat.
Çok iğrenç bunun tadı.
Ben gidip numaratöre bakacağım. Bakalım sıramız geldi mi?
Bir fitil olaydı iyiydi. Ya Brubaker, ondan sonra kadın çıkardı bunları bunları şey yap dedi.
Evet.
Ben böyle hayal meyal hatırlıyorum. Ateşim yükselmiş, halüsinasyonlar görüyorum. Sürekli birileri bana fitil, fitil yok diyorlar, fitil var diyorlar falan. Ondan sonra o karışımı getirdi bu, ben ondan bir yudum şakkadanak kesti.
Kesti mi ya? Bana vallahi senden başka biri anlatsa vallahi inanmazdım.
Şakkadanak kesti.
Brubaker ıklaması bitti ya.
Ya,
Ikıl, ıklama kalmadı.
Iklama ne oğlum?
Yani böyle olur ya.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ama geçtiğine sevindim. Vallahi geçmiş olsun be.
ya sağ sana da bayağı bir zahmet verdik.
Evet, dün bütün idamları Brubaker salmış biliyor musun?
Ne olacak canım biz de, hani bugünler için dostluk, bugünler için.
O ev sahibiyle kiracıyı idam etmemiş mesela.
Ya onu hiç iyi yapmamışsın ya. Hiç iyi yapmamışsın ya.
İsterseniz onu vicahiye çevirme imkanınız var.
Şimdi Brubaker,
Ne oldu? Anlamadığınız konuya girdiğimiz için mi? <laughs>
sen New York'tan geldiğin için sana sormam gerekiyor. Yani sonuçta Hakim Huxtable koca karı.
Bu arada ben de lavaboya falan gideyim ya. Siz burada sohbete devam edin.
Ne oluyor? Ne, ne oluyor ya?
Hayır.
Ne, ne içtin sen kardeş?
Böbreklerime vallahi iyi geldi.
Hayır. Bir dakika dur. Modern tıp mı? Ebe, ebenine ilacı mı?
Vallahi anlattıklarınıza göre başka kimse anlatsa inanmazdım. Ama sizin anlattıklarınıza göre yine de modern tıp diyorum.
Modern tıp diyorsun. Evet, ben de modern tıp diyorum.
Numaratörden kaç numara verdiler size?
yüz yirmi dört verdiler.
Kaç numaradaydı siz oradan çıktığınızda?
Sabah baktım. Biz oradan çıkarken yirmi dokuzdu. Ben sabah hakimle çıktık. Ben uğradım baktım seksen dörde gelmiş.
Allah Allah.
Öyle yani. O da, o da ne yapacağız bilmiyorum. Yani ben lavaboya gideyim ya.
Ya e, hadi git, tamam git sen ya.
Vallahi dayanamayacağım. Brubaker.
<laughs> Sen git numara. Bana bak küçük mübaşir.
Efendim Brubaker amca.
Bu adliyeye de bir tane numaratör alalım mı, ne dersin?
Vallahi çok iyi olabilir. Çünkü aletin bütün prensibini öğrendim. Gidiyorsun numarada hiç takip etmene gerek yok. Orada ekran var. Oraya bakıyorsun.
Hem böylece mesela bizim eşimiz, dostumuz, akrabamız gelirken sabah kapılar açılmadan biz gelir önceden numarasını alırız.
Lütfen. Lütfen. Bir hukuk insanına yakışmayacak laflar. Lütfen bunları duymamış olayım. Lütfen bunları duymamış olayım. Allah belanı versin Brubaker.
Bu nasıl bir pervasızlık? Bu nasıl bir rezalet? Şu küçücük boyumla sistemi bir tek ben mi savunacağım? Bir taraftan adalet ve numaratör sistemini savunuyorum. Bir taraftan modern tıbbı savunmak zorunda kalıyorum. Allah kahretsin. Kim o?
Brubaker ben.
Gelme. Gelme istemiyorum.
Ah, küçük bir maçı. Kocaman adam olarak seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Gelme istemiyorum.
Aç kapıyı.
Yeter be.
Bu numaratör bir şey, numaratörden çift numara alabilir miyiz?
Her şeyi ben... Yeter, her şeyi ben savunacağım. Gideceğim. Defol.
Çift numara alabilir miyiz numaratörden?
Git. Git hikayeyi de başka yere çekiyorum. <laughs> Defol git. Modern tıbbı da ben savunmak zorundayım. En iyisi gideyim. Evde ne kadar antibiyotik varsa hepsini kaynatıp efendine ilacı diye Hakim Huxtable'a bir çakayım. Bakalım ne olacak. Hakim Huxtable amca.
Hadi yavrum hadi, servisi kaçıracağız daha.
Dur ben sana çok güzel bir adaçayı hazırladım. Ebeninenin tarifiyle.
Ada çayı mı? Ada çayı da hiç sevmem ama ebenine deyince benim için akan sular durur tabii.
İç bakalım.
Oo, çok iğrençmiş tadı buna.
İç iç iç.
Biraz şey katsaydı ya.
İç iç. İç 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 iç. Ebeninenin tarifi.
Oo, ya.
Ne oluyor?
Anam. Anam. Yanıyor. Ah.
Modern tıp ilacı bu.
Ah.
Sen, sen... Ne oluyor lan?
Alttan üstten gidiyorum.
Ağzın köpürüyor. <gasps> Aman, ne yapacağım? İki numaratörün numarasını atmamışım. Hemen hemen koşayım. Sağlık ocağına yetiştireyim. Aile hekimimize yetiştireyim. Pardon. Pardon, numaratörde kaç numaraya geldi acaba?
bin dört yüz on iki.
bin dört yüz on iki olamaz. Yanlış okuyorsunuz. Bakayım. doksan altı. Bizimki yüz yirmi dört. Yetiştiremem. <laughs> Yetiştiremem. Ebenine gitmeliyim. Efekte boğduk. Ebenine.
Gel çocuğum gel, ne oldu?
Ebenine. Ben bir şey yaptım. Hakim Huxtable'ın modern tıbbın modern tıbbı
Bırak öğürsün sen, anlat sakin sakin. Bir şey, bir şey olmayacağına garanti veriyorum.
tam ıkla, tam ıklaması geçmişti.
Evet.
Hakim Huxtable'ı modern tıbba inandırmak için evde ne kadar antibiyotik varsa hepsini karıştırdım, adaçayıyla içirdim. Bu, bu zehirlendi.
Küçük Mübaşir sen ne yaptın çocuğum? Şurada bak yeni...
Ebenine ben ne yaptım?
Ne yaptım?
Çocuğum sen ne yaptın?
Ne yaptım? Ne yaptım şimdi ben?
Bana bak. Şurada köşede numaratör var.
Anam.
Yeni aldım.
Evet.
Git o numaratörden bir tane numara al gel.
Teyze numaratörle uğraşmayalım. Vaktimiz azaldı. Lütfen. Benim zaten ben numara aldım teyze.
Yani. Yani yani ara.
Kendi
Ulan bağırma lan!
Kendi numaramı kullanmadan bir kez daha numaratöre basmayacağım. Asla bunu yapmayacağım. Seninle tartışmayalım. Bu adamı kurtar.
Bana bak. Ikılama var mı?
Ah.
Yok.
Ah.
Öksür. Hınkır.
Teyze kusuyor kusuyor. Ağzı köpürüyor.
Hınkır.
Ağzı köpürüyor teyze, ölüyor.
Hınkır. Olmuş.
Ne olmuş?
Çocuğum.
Evet.
Teke zehirlenmesi olmuş bu adam.
Teke zehirlenmesi mi? Benim yüzümden.
Tırnaklarına bakayım.
Göster, aç bakayım.
Teke zehirlenmesi işte.
Mor mor mor. Mor mor mor.
İşlerim mor mor oldu teyze. Damağı da beyazladı bakın. Aç
Aç bakayım. Dokunayım bakayım bir.
O ay.
Gerçek. Elle muayene denir buna.
Teyzeciğim ne yapacağız?
Şu mutfaktan git. Orada kavanozda adam otu var.
Çok fenayım. Çok fena.
Onun yanında hemen kutuda koyun gözü var. Onları al gel.
Teyze bunlar temel malzemeler mi?
Onun üstüne nane kokusu bulman lazım bir yerden.
Ana kokusu yani.
Nane.
Ve tabii ki yeşil soğan.
Bu, bütün malzemeleri getirsin. Ne yapıyoruz?
Ay çok fena.
Kaynatıyor muyuz?
Bunları eziyorsun.
Ezdim.
Güzel ada çayında kaynatıyorsun.
Evet.
Saçma. Çok güzel ada çayında kaynatıyor. Ve tabii ki küçük mübaşirde kaynatmanız gerek Hakim Huxtable. Suda.
Ne diyorsun teyze? Teyze sen ne diyorsun? Küçük mübaşiri mi kaynatacağız?
Evet. Seni kaynatıp içmesi lazım. Çünkü teke zehirlenmesine yol açan kişinin sudaki teri, sudaki kokusunu hastanın içmesi lazım iyileşmesi için.
Hakim Huxtable amca duydun mu? Seni yaşama döndürmek için beni kaynatıp içmemiz lazımmış.
Küçük mübaşir. Vallahi yani şu anda başka zaman olsa şey derdim de yapacak bir şey yok aslanım. Hadi koçum. Hadi yavrum.
Hakim Huxtable amca, sizi bu hallere düşüren ben olduğum için o kazanın içine girip kendimi geberene kadar kaynatıp size içmeniz için hazırlamam lazım.
Evet yavrum.
O yüzden size vedalaşacağım. Kusura bakmayın, sizi bu hale koydum.
Burada yapacağız.
E ben yine bir şey sorabilir miyim size?
Burada yapacağız her şeyi.
Ben kazanda öldükten sonra o çayı Hakim Huxtable'a içireceğinize söz verir misiniz?
Söz veriyorum küçük mübaşir.
Modern tıp diye güvendiğim şey beni ters köşeye yatırdı. Ama Hakim Huxtable için bunu yapmak zorundayım. <sighs> Teyze, kazana girmeden önce siz diğer malzemeleri kaynatırken son kez Hakim Huxtable'la bir şey konuşabilir miyim acaba?
Konuş konuş, hastanın bilinci yerinde hala.
Ee, söyle küçük.
Hakim Huxtable amca, siz bana baba oldunuz.
Oldum yavrum.
Ve bu dünyada varım yoğum siz oldunuz.
Oldum çocuğum.
Cep telefonunuzu biraz alabilir miyim?
Şarjı bak tek bir şeye inmiş. Teke indi şarjı, bitirme. Çünkü arayacaklar onu, telefon bekliyorum ben de.
Biliyorum Hakim Huxtable amca ama ölmeden önce bir kez daha yılan oynamak.
Yılan, yılan oynayacak kadar. Şu anda
Ya adam ver telefonunu.
pil yüzde yirmiye indi ona göre.
Hakim Huxtable amca,
Yüzde ona ininceye kadar oyna. O zaten alarmını verir.
Bana bak.
Yüzde on der.
Kazana girmeden önce kazanın hemen yanında küçük kapı var. Orası memişhane. Orada hacetini gör, ondan sonra kazana gir küçük mübaşir.
Güzelce aklan paklan çocuğum.
ben biraz dışarıda olacağım. Şu yılanı güzel güzel. Bir dakika ya. Ben niye burada oynuyorum? Bir daha, bir daha gideyim bir aile hekimine de orada numaratöre bakayım. Belki numara gelmiştir. <laughs> Ben kaynamaktan kurtulurum. Ben en iyisi oraya gideyim.
Tin.
Kaç olmuş? doksan dokuz. Yok, beni kaynatacaklar. Neyse ben bari şurada yılanımı oynayayım güzel güzel. Dur bakalım ne olacak. Bakalım. Evet. Evet, rekora gidiyorum. Alo, kimsiniz siz?
Küçük mübaşircim.
Efendim canım.
Kırmızı feneri numaratöre tut canım.
Numaratöre mi tutayım fakat? Alo, kimsiniz? Numaratöre mi tutayım? Bir saniye. Bu numaratör değişik. Bugüne kadar gördüğüm hiçbir numaratöre benzemiyor. Olamaz. Bin bir surat numaratörcülük mü? Hakim Huxtable büyük bir tehlike altında. Hemen ona yetişmeliyim.
Hanımefendi, yani hırıltı mırıltı bir tarafa da gözüm biraz açıldı.
Hırıltılı.
Fakat dikkatlerden de kaçmadı maşallah, ilerlemiş yaşınıza rağmen. Çok hoş bacaklarınız var.
Yine de merdivende çok rahat ediyorum. Adam otuna ulaşmak için bu merdivene çıkmak. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Ya, yok, yok, merdiveni tutuyorum ya. <laughs>
Lütfen gidip koltuğa oturur musunuz?
Ha, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Daha yardım edecek şey var.
Ay, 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 ay tutun beni.
<laughs> Ha, tutuyorum.
Şöyle uzanalım isterseniz, ben de çok şeyim.
Uzanalım.
Şu midemdeki kramp da geçsin.
Açın kapıyı.
Eh, küçük mübaşir neredesin ya? Hadi su ısındı, seni kaynatacağız daha.
Çocuğum hadi atla suyun içine.
Suya.
Üstüne başını güzelce çıkar öncelikle de.
Diğer malzemeleri hazırladım ben. Haydi küçük mübaşir.
Hakim Huxtable amca. Seni zehirleyen şeyin ben olabileceğimi hiç düşündün mü? Cümlem biraz şey oldu çünkü
Evet biraz saçma, ben de tam kuramadım.
çok net bir şekilde zaten seni ben zehirledim ama beni içersen bu sefer hem ben hem sen ölebilirsin. Neden dersen istersen kazandaki malzemelerimize bir kez daha bakalım.
Şılak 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 şılak. Foş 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 foş. Faş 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 faş. Foş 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 foş.
Bu insan olamaz. Bu insan olamaz.
E, lanet olsun!
Lanet olsun ya. <laughs>
Küçük mübaşir kazanın oraya kaçıyor, tut!
Kazanın oraya kaçtım. Bu taraftayım cicim.
Hakim Huxtable amca. Öküz gözünün oraya kaçtı. Fırla.
Hoppa, yakaladım!
Aptal herifler sizi geri zekalılar.
Numaratörün orada tut!
Numaratöre gidelim Hakim Huxtable.
Hoppa!
Yeni numaratör bu. Dikkat edin cicilerim.
Hakim Huxtable amca tüpün oraya gitti. Tüpe doğru koş.
Tüpü tutun ve al!
<laughs> On altılık tüp.
Ona yetişemiyoruz Hakim Huxtable amca kaçıyor.
Kaçıyorum cicilerim. Hoşça kalın.
yüz yirmi üç oldu Hakim Huxtable amca.
Oh oh, sıra geldi sayılır. Ben kendimi bayağı da iyi hissediyorum. İstersen hiç beklemeyelim.
Bir kez daha modern tıbbın ne kadar iyi olduğunu öğrendik. E sen iyiysen gidelim. Ama numaramızı başkasına vermeyelim. Onu yırtalım. Çünkü sistem bu şekilde ayakta duruyor.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası, küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu, küçük mübaşir şir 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 şirretleşir bazen, şakalar yapar.